Bu videoyu site yönetimleri, blok temsilcileri, teknik personeller ve bina çıkış kapısı ile ilgili problemleri olanların izlemesini tavsiye edelim. Özellikle basaç kullanılan alüminyum kapılarda güvenlik zafiyeti oluşturuyor ve kapanmıyor. Çoklu kullanımda bas aç kilit sistemi arıza verebiliyor. Çünkü bas aç bize göre çoklu kullanım bina kapısı için yapısı gereği uygun bir kilit değil. Çalıştığımız site yönetimlerine alternatif çözüm olarak manyetik kilit sistemi uyguladığımızda daha az problem yaşadıklarını ve kapılarının daha az açık kaldıklarını gördüler. Manyetik kilit sistemi kapı zorlama ile açılmaz. Dışarıdan şifre ile, kart ile, göstergeç anahtar ile ve diyafon sistemi ile uyumlu çalışır. İçeriden dokunmatik veya el sensörlü buton no touch ile butona basılarak kapı açılır. Kapınızda mekanik dilli herhangi bir kilide gerek kalmaz. Manyetik kilitler yüz elli kilogram, iki yüz elli kilogram, iki yüz seksen kilogram, beş yüz ve beş yüz kırk kilogram olarak satılır. Z L aparatları ile birlikte monte edilir alüminyum kapılarda. Önerimiz iki yüz elli veya iki yüz seksen kilogramdır. Bazı uygulayıcılar kapının orta kısmına, bazıları üst kısmına uygulamaktadır. Elektrik gidince kapı açık kalacağı için jeneratör olmayan yerlerde harici akü ile kullanmanız tavsiye edilir. Burada üst kısımdan uygulanmış görüyoruz manyetik kilidimizi. Kilit kısmı, basaç kısmı sökülmüş. Burada da ikinci bir kilit yok. Bu kapımızda ise orta kısımdan uygulanmış bir manyetik kilit sistemi görüyoruz. Bu şekilde buton kapının üzerine takılmış.